Buradalar Güneş. Ahmet! Haluk! Ahmet!
Yoklar mı?
İçeride yoklar.
Nereye gidebilirler peki?
Bilmiyorum.
Ya arayalım o zaman.
İçimde kötü bir his var Güneş.
Haluk!
Ahmet! Güneş hadi acele edelim, aramaya devam edelim.
Ne oldu, yoruldun mu? Hadi kalk yürü yürü hadi.
Yeter.
Yürü. Azıcık bir şey kaldı, yürü hadi.
Tamam artık yeter. Ne konuşacaksan konuş. Ya da ne planladıysan. Bence tam zamanı.
Planlanan bir şey yok. Konuşacak bir şey de yok, hadi yürü.
Oyun oynayacak yaşta değiliz. Madem sen konuşuyorsun ben konuşayım. Birkaç tane soru sorabilir miyim?
Meraktan çatlayacağım, hadi söyle.
Annenin katili benim değil mi senin gözünde? Bu fikrin hiç değişmedi.
Düşüncem değişeli çok oldu. Bunları da konuştuk.
Bunu bana hissettirmediğin hiçbir an bile olmadı biliyor musun?
Tamam saçmalama da hadi yürü artık hadi.
Sen benden hep nefret ettin. Beni hiç istemedin. O yüzden uzakta yaşadım. Ayrı okudum. Çünkü sen bana baktığında hiçbir zaman kardeşini görmedin. Her zaman annenin katilini gördün.
Sakın sen vicdan azabı çekiyor olmayasın.
Ya neyin vicdan azabını çekeceğim? Ben o zaman bebektim. O üç çocuğunu gözünü kırpmadan terk etmiş bir kadın.
Sıradan bir kadın değil o. O senin annen. Doğru konuş.
Hiçbir zaman bize değer vermedik. Sana hiçbir zaman değer vermedik. O bizi terk etti gitti. Abi terk etti gitti.
Sakın annemin adını ağzına alma. Annem ikimizi de çok severdi. Nankörlük etme.
Bizi terk etti gitti. Bize hiçbir zaman değer vermedi. Hiçbir zaman değer vermedi. Bunu anla artık.
Annem hakkında doğru konuşacaksın. Aşağılık nankör.
Uyan artık gerçekleri gör. Artık gerçekleri gör ve uyan.
Annem hakkında tek kelime daha edersen senin beynini dağıtırım. O senin yüzünden öldü.
Zaten beni o yüzden buraya getirdin.
Senin yüzünden öldü. Senin yüzünden. Seni doğurduktan sonra kadın hastalandı. Bunalıma girdi senin yüzünden. Keşke hiç doğmasaydın keşke. Hiçbir zaman doğmanı istemedim, tamam mı? Hiçbir zaman senin abin olmak istemedim. Çek çek. Çek.
Ahmet! Neredesiniz? Haluk!
Sen onu tanıyordun değil mi?
Kime? Kime?
Güneş'i tanıyordun değil mi? Bir yıldan beri değil. Seni 18 yıldan beri tanıyordun değil mi?
Tanıyordum.
Evet. Bana yalan söyledin.
Ne olmuş? Evet tanıyordum. Sen benim annemi elinden almıştın. Ben de senin sevgilini elinden aldım. Ödeştik, tamam mı? Ne olmuş?
Ahmet! Ahmet neredesiniz?
Hiçbir zaman senin abin olmak istemedim.
Ses bu taraftan geliyor.
Yaptı. Bu defa yaptı. Bu defa yaptı. Ahmet!
Rana Hanım, kendinize gelin.
Ahmet!
Lütfen. Rana Hanım, lütfen.
Ahmet!
Haluk! Ahmet! Haluk! Ahmet! Haluk ses ver bana! Ahmet ne olur kendine gel. Ahmet vurulmuş.
Kaza oldu. Kaza oldu.
Ne oldu burada?
Kaza oldu.
Ahmet kendine gel. Ne yaptın sen? Sonunda yaptın değil mi Haluk? Ne yaptın?
Abla kaza oldu.
Ne yaptın Haluk? Ne yaptın sen?
Tamam, sakin, yaşıyor.
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Bırak beni. Ne
Kaza oldu, kaza oldu, kaza.
Ben ambulansı arayacağım.
Bırak.
Kaza oldu, kaza.
Bırak. Hayır. Ahmet. Ahmet. Bırak beni. Bırak Haluk, bırak.
Haluk, nasıl oldu bu kaza?
Nasıl oldu? Kaza işte. Kaza oldu.
Annenle bir ilgisi var mı bu kazanın?
Anne? Sen nereden biliyorsun?
Ablan anlattı.
Annemle ne ilgisi olabilir? Ne alakası var? Sen nereden çıkarıyorsun bunu şimdi?
Sen annenin ölümünden kardeşini mi sorumlu tutuyorsun?
Güneş. Bak ablam sana ne anlattı bilmiyorum ama sen de bana inanmazsan kaza oldu. Tamam mı?
Oturabilir miyim?
Tabii. Değişmişsin.
İyi anlamda mı, kötü anlamda mı?
Yani yıllar senden pek bir şey götürmemiş. Hatta eklemiş. Gözlerin. Seni ilk gördüğümde daha neşeli bir ifaden vardı. Şimdi daha hüzünlü. Daha derin.
Neden ilk gördüğünde beni yanıma gelmedin?
Çünkü korktum. Yani içimde o kadar büyük bir şey hissediyordum ki onunla baş edemeyeceğimi düşündüm.
Şimdi ben senin yanına geldim. Ne değişti peki?
Şimdi hiç korkmuyorum.
Doktor kardeşim iyi mi?
Bir şey yok. Ufak bir sıyrık.
Emin misiniz?
İlacın tesirinde. Lokal anestezi yaptık. Birazdan kendine gelir.
Ahmet. Kardeşim. İyisin çok şükür. Çok şükür iyisin.
Yalnız silahlı yaralanmalarda polise bilgi vermemiz gerekiyor. Nasıl oldu bu?
Ben de sizinle bunu konuşacaktım doktor bey.